Hocam Güngör Mengi, Selahattin Demirtaş'ın her fırsatta PKK'ya çözüm sürecini sekteye uğratacak bir tavır içinde olmaması gerektiğini hatırlattığını, ancak Cemil Bayık gibi kişilerin bu ikaza uymayarak Kürdistan halkı özgür olmadan silah bırakmayız, kim bırakacağımızı düşünüyorsa hayal görüyordur şeklinde açıklamalar yaptığını yazdı. Öcalan'ın adamlarına hakim olması için ikna edilmesi gerektiğini belirtti.
Cemil Bayık, Abdullah Öcalan'ın emrinde olan bir adam. O ne diyorsa aynısını söylemiş oluyor. Abdullah Öcalan'ın gerçek fikri budur. Gerçek fikri Güneydoğu'yu koparıp oranın Cumhurbaşkanı olmak istiyor. Bu kadar açık. Cumhurbaşkanı olarak orada görev almak istiyor. Asıl demeç Cemil Bayık'ın demecidir. Yani asıl kale alınacak, muhatap olacak demeç odur. Ondan gerisi demeç olarak geçerli olmaz. Dolayısıyla tehlike Türkiye'nin yakasında. Türk milleti sürekli uyanık ve teyakkuz halinde olması gerekiyor. Başka türlü olmaz. Sayın Kılıçdaroğlu durduk yere onu söylemiyor. Gerekirse silaha sarılırız diye. Yani gerekirse seferberlik olur, asker oluruz diyor. Demek ki bir fevkaladelik var. Durduk yere bunu söylemez. O devlet adamı yani. Aldığı istihbari bilgiye göre onu söylüyor. Laf olsun diye söylemiyor.